E, pandemi nasıl yayılıyor ve hangi hastalık adı altında yayılıyor? Ben çok merak ediyorum. Ben merak ettiğim bir olay var benim. Grip, zatürre hepsi pandemi mi sayılıyor yoksa bunlar ayrı ayrı mı tanımlanıyor? Kitlerin bunları tanıyamadığı ortaya çıktı. Kitler öyle bir e, şekilde programlanmış ki gribe de, zatürreye de ve başka türlü hastalıklarına da e, kovid on dokuz ya da korona teşhisi koyduğu e, çok artık dillendirilmeye başladı. O yüzden de salgın var olanın çok üzerinde e, bizlere anlatılıyor. Peki bunun ardındaki sebep e, aşı mı? Bir aşı olduğunu da düşünüyorum. Ama Canan Karatay'ın e, geçen hafta yaptığı çok önemli bir açıklama var. Dedi ki bu sene çıkacak olan grip aşısı iki bin on altıdaki grip virüsüne göre ayarlanmış olup e, iki, iki şey üzerinden, iki faz üzerinden yapılmıştır ve bugün bizlere uygulanacak diyor. Şimdi e, o zaman oturalım bir sorgulayalım. Neler dönüyor? Ve aynı Canan Karatay profesördür kendisi, biliyorsunuz, her ne kadar onun itibarını zedelemeye çalışsalar da dünya çapında bir isimdir o. Ee, şöyle bir şey dedi: bağışıklık sistemi güçlü olan e, insanlar koronaya yakalanmaz. Bu açıklamaya doktor olmadığım halde altına imza atarım. Doğrudur. Sizin bağışıklık sisteminiz çökmediği takdirde koronaya yakalanmazsınız ama alt yapınızda bir hastalık, rahatsızlık, kalp, şeker benzeri bir şeyiniz varsa gerçekten sorun yaşayacaksınız korona ile ilgili. Çünkü bugüne kadar uygulanan G D O'lu besin sistemi bizleri bu tür virüslere, daha doğrusu bununla beslenen yeni kuşakları bu tür virüslere açık hale getirdi. Bu bilinçli bir programdı ve bu programı uyguladılar. Şimdi biz bunları konuştuğumuz için bize komplo teorisyeni diyorlar. Tamamdır diyebilirler, desinler. Bugün Bill Gates'in bir e, şeyi ortaya çıktı. Ne diyeyim size? Gizli bir dosyası ortaya çıktı. Amerika'daki bir takım şirketlere iki yüz, ya daha doğrusu basın kuruluşlarına, medyaya iki yüz elli milyon dolar civarında rüşvet dağıtmış. İstediğini biliyor musunuz? Komplo teorisyenlerini televizyona çıkarmayın, gazetelerinizde onlarla ilgili haberlere yer vermeyin, yayın evlerine de bu adamların kitaplarını basmayın. Bugün bomba gibi düştü. Hemen ardından da Dünya Sağlık Örgütü'nün başında, Dünya Sağlık Örgütü'nün işte başındaki şahıs ne dedi? Koronavirüs üç ve dördüncü aşamaları geliyor. Bakın korkunç, inanılmaz, dehşet bir korku senaryosu uyguluyorlar.
Sadece korkutularak, frekansınız düşürülerek sizi mikroplarla baş başa bırakıyorlar. Bağışıklık sisteminizi düşüren en büyük etkendir frekansınızın düşmesi, enerjinizin düşmesi. Vücut bu korkuyla, örneğin gece uykunuzda korkuyla yatıyorsanız düşük frekansta olduğunuz için vücut kendini yenileyemez. Yani yaklaşık şöyle söyleyeyim, on iki ile dört arası uyku çok değerlidir. Özellikle iki ile dört arası çok çok önemlidir. Vücudun kendini yenilediği dönemdir. Ama maalesef görüyoruz ki insanlar korku içinde yatarak, korku içinde zıplayarak uykularından bu işin üstesinden gelemiyorlar. Bağışıklık sistemleri gittikçe düşüyor ve dolayısıyla koronaya gerçek anlamda açık saldırıya açık durumda kalıyorlar. Korona normal şartlarda eğer e, bağışıklık sistemi güçlü olan bir insana denk gelirse kısa sürede görüyorsunuz, onlara da tanık oluyorsunuz. dört beş günde insanlar yatmadan, hatta evlerinde oturarak, dolaşarak sıkıntı çekmeden iyileşiyorlar. Çünkü gribal bir özelliğe dönüşüyor bağışıklık sistemi güçlü olan insanlarda. Ama sorunlu olan, altyapısı sorunlu olan insanlarda da büyük bir sorun. Bu da şunu gösteriyor. Korona bir şekilde doğal ayıklanmada, hani biliyorsunuz doğal ayıklanma diye bir deyim vardır. Doğal ayıklanmada canlı türleri içinde zayıf olanlar elenir. Sanki insan türü içinde zayıf olanların elenmesi için e, imal edilmiş çok özel bir virüs olduğu artık çok aşikar önümüze çıkıyor.